Sayın Bahçeli'ye ve heyetine, heyetimiz adına teşekkür ediyorum. Çok verimli bir görüşme gerçekleştirdiğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. 2 Aralık tarihinde İmralı'da yapmış olduğumuz görüşme ve daha sonrasında yaşanan tartışmalara dair Sayın Bahçeli ve heyetini bilgilendirdik. Sürecin geldiği aşamaları konuştuk. Bundan sonra yapılması gerekenler konusunda da istişarelerde bulunduk, görüş alışverişinde bulunduk. Çok önemli, çok kıymetli ve çok değerli bir görüşme oldu. Bunu ifade etmek isterim. Sürecin geldiği aşama itibariyle yeni bir zemin üzerinde ya da yeni bir aşama üzerinde ilerlemek gerektiğini düşünüyoruz. İkinci aşamaya geçtiğimizi söylemek gerekiyor. İkinci aşamada da yasal, hukuki bir zemine ihtiyaç var. Yasal bir düzenlemeye ihtiyaç var. Bu yasal düzenleme elbette ki bir barış yasası olmalıdır. Bunu özellikle ifade etmek istiyoruz. Şimdi bundan sonra hem komisyonun hem siyasi partilerin yapacağı çalışmalar bu düzeyde önemli olacaktır. O yüzden biz de kendi görüşlerimizi Sayın Bahçeli'ye aktardık. Yasaya dair beklentilerimizi ve kendilerinin katkılarını istedik. Zaten Sayın Bahçeli'nin sürecin başından beri çok kıymetli katkıları oldu sürece. Bundan sonra da olacağına yürekten inanıyoruz. Bu noktada kendisine ve heyetine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim. Pervin Hanım her konuyu açıklıkla ifade ettiler. Her cümlesine imzamı atıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sayın Başkanım, görüşmek üzere.
Evet, DEM Parti heyeti ve Devlet Bahçeli görüşmesi sona erdi. Mecliste yapılmıştı bu görüşme. DEM Parti İmralı heyeti Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti ve terörsüz Türkiye süreci ele alındı bu görüşmede. Pervin Buldan ilk açıklamada bu çok önemli bir görüşmeydi dedi. Çok teşekkür ettiğini söyledi Devlet Bahçeli'ye katkılarından dolayı. Çok önemli bir şeyin altını çizdi. Dedi ki artık ikinci aşamaya geçtiğimizi söylememiz mümkün ve yasal bir düzenlemeye ihtiyacımız var bu saatten itibaren dedi. Bu da barış yasası olmalıdır dedi Pervin Buldan ilk açıklamasında. Devlet Bahçeli ise sadece teşekkür etti basın mensuplarının karşısında. Bu görüşmeyle birlikte artık DEM Parti heyeti bugün Devlet Bahçeli ile görüşmesini tamamladığını söyleyelim. Ama bu cümleler oldukça önemliydi. Bugüne kadar yapılanları ve yapılması gerekenleri bu süreçten sonraki süreci konuştuk dedi. Pervin Buldan çok kıymetli bir görüşmeydi. Bunun tekrar tekrar altını çizdi.